Peki arabaya bindiniz. Kafanıza aman başkan ne olur içeri gir diyor. Bastırıyorlar. Siz çıkıp orada bir şeyler söylediniz. Ne söylediniz Sayın Başkan?
Arkadaşlara bırakın içeriye girin diye bağırıyorum. Bizim arkadaşlar dışarıdaydı. Arabayı içeriye çekiyoruz. Ben arabayı içeriye çekip arkadaşlarım dışarıda kalmasın. Onlara içeriye girin. Onlara bağırıyorum.
Anladım. Yani size tabii orada küfür falan ediliyordu. Siz ama bunlara herhangi bir karşılık vermediniz diye düşünüyorum.
O kadar cahil insan mıyız ya? Buradaki taraftarla muhatap mı olacağız yani?
Hayır, orada birisine dönüp bir şeyler söylüyorsunuz. O görüntülerde baktım. O yüzden onu kimi söylediğinizi çözemedim.
Ya bizim arkadaşlarımız orada bağırıyorlar onlara. Ben onlara kızıyorum. İçeriye girin diye. Olayı provoke etmeyin.
İçeriye girin diye anladım.
Trabzon'da elektrik tellerine sahanın tellerine elektrik verilsin filan diyenler oldu Türkiye'de ya. İstanbul'un göbeği. Nasıl oluyor?
İbrahim Hacıosmanoğlu işte bir çıkış yapıyor arabadan.
Ya Trabzon başkanının haline bak, çıkış haline bak ya. Olacak iş mi?
Başkanınız gelsin ulan!